Videonun ilk başında şizofreninin tanımını yapıyor. Ve biliyorsunuz ki şizofrenler olmayan şeyler görür. Yani Mark gibi. Zaten buradaki görüntüye bakarak da aslında şizofreni olarak gösterilen kişi Mark ve şizofreninin gördüğü e, halüsinasyonlar da bizim zihnimiz olarak yansıtılıyor. Zaten videonun ilerisinde ise şizofreni için haplar buluyoruz. Ve hap kutusunun içerisinde bir Mark'ın gördüğü zihni çıkıyor. Ve videonun bu kısmında bir şey fark ediyoruz. Zihnimiz, yani Mark'ın zihni bu şizofreni haplarını almasını istemiyor. Mark'ın bu hapları kullanmasını istemiyor. Çünkü kendisi de biliyor ki o bir halüsinasyon. Bu yüzden Mark'ın halüsinasyon görmeye devam etmesi lazım. Mark'ın karısını ve çocuğunu uyurken görüyoruz. Videodaki bu kısım sadece bir saniye gözükmektedir. Ve bu kısımda Mark'ın karısı şöyle der. Mark, neden bana öyle bakıyorsun? Elindeki şeyi hemen indir. Bu da aslında Mark'ın karısını ve çocuğunu öldürdüğüne işaret. Yani en baştan beri karısını ve çocuğunu öldürmüş. Zaten birinci bölümden de belliydi. Videonun ilerisinde Mark'ın bir çekmeceden silah aldığını görüyoruz ve evet, bu trajediyi bir silahla gerçekleştiriyor. Ve bu sahneden sonra şöyle bir durum yaşanıyor. Neden bunu yapmalıyım? Ama ben onları seviyorum.
Sadece bana güven. Onlar sana bu hapları kullandırarak seni daha kötü bir duruma sokmaya çalışıyor.
Belki de sadece bana yardım etmek istiyorlardır.
Bana güven. Sadece yap.
Her şey çok sessiz. Her şey çok sessiz. Her şey çok sessiz. Onlar burada uyuyor.